İstanbul alımları diye bir kavram oluştu bizim bölümde ve umut kapısı oldu bizim için.
Burada hiç kimsenin şüphesi olmasın. Burada sadece liyakatli, hak eden kazanacaktır. Her şey kameralarla çekiliyor. Herkesin gözü önünde oluyor.
Yazılı sınavımızı iki bin yedi yüz adayımızla birlikte yapıyoruz.
Adaletli buluyorum. Geçen sefer de öyle oldu. Liyakate dayalı bir sistem olduğuna inanıyorum.
Yazılı sınava giren binlerce aday hemen ardındansa uygulama sınavına girecek. Uygulama sınavı için parkur hazırlandı. Peki bu seferki parkur nasıl olacak? İşte bu bidonları her ikisini birden adaylar zikzak çizerek dubaların etrafında dolaştıracak. Burada gördüğünüz lastiği bu balyozla vurarak çizgiye kadar ulaştırmaları gerekecek. Hemen burada on metre uzunluğunda bir tünel görüyorsunuz. Adayların bir sonraki ulaşacağı nokta burası. Bu noktada ise hedef tahtası bulunuyor. Adaylar bu tahtada bulunan dört pencereyi bu suyla vurmaya çalışacaklar. Buradan devam eden adaylar yine buraya tırmanacaklar. Hortumu yukarıdan çekmeleri gerekiyor. Adayların son olarak yapması gerekense yaklaşık otuz kilo ağırlığındaki bu mankeni hemen arkamda gördüğünüz bu lastiğin etrafından dolaştırarak yeniden bitiş noktasına ulaştırmak.
Ee, çalışan yapar, emek veren yapar. İnşallah yapacağız.
Çok güzel olur bizden itfaiyeci. Biz tuttuğumuz koparanlarız. Yapabiliriz, her şeyi yaparız, her şeyin üstesinden geliriz.
beş yüz kırk bir itfaiye eri alımımızın, e, biz yüz birini kadın kontenjanına ayırmıştık. Şu anda arkamda, e, parkurda, hazırladığımız parkurda kadın adaylarımız yarışıyor.
Basit gibi görünüyor ama gerçekten merdivenlerden indikten sonra bayağı bir zorlayıcı olmaya başladı.
Gerçekten, e, güç gerektiren bir meslek. Ben de güçlü olduğumu düşünüyorum. O yüzden istiyorum. Başarabileceğimi düşünüyorum yani.